Gözlerini kapattığında nerede olmak istiyorsan oraya aitsindir.
Erdem merhaba, hoş geldin. Burada olman bizim için büyük bir keyif.
Hoş bulduk. Benim için de büyük bir keyif. İzlediğim bir kanalın şu anda çorbasında tuzum olması, parçası olmak, konuğu olmak.
Lefter, Bir Ordinaryüs Hikayesi gerçekten inanılmaz bir filmdi. Oyunculuklar, her şey harikaydı. Film hakkında ne düşünüyorsun? İlk olarak böyle başlayalım.
Öncelikle çok teşekkür ederim. Beğenmene çok sevindim. Film hakkında neler düşünüyorum? Yani insanın başına hayatında bir kez gelecek bir şey bu. Bir oyuncunun başına gelebilecek en güzel şeylerden biri bu. Lefter bir taraftar grubunun değil, futbol severlerin değil, bence bütün ülkenin bildiği ve sevdiği bir ikon. Çok önemli bir yeri var. Böyle bir yerden çok heyecanlı hissediyorum. Seyirciyle buluştuğunda neler olacağına dair aşırı büyük heyecanlarım ve meraklarım var. <laughs> Bakalım görelim.
Senin hayat hikayeni araştırdığımda çocukken daha çok filmlere yöneldiğini gördüm. Filozof olmayı istediğini gördüm.
Evet.
Peki çocukluğunda futbol oynar mıydın sen de?
Hayatımda futbol oldu. İlgilenme olarak zaten var. Halı sahalarım da var. Özellikle üniversite, lise zamanlarımda. Çocukken bu trajik bir hikaye. Annem beni bir futbol kulübüne verdi. Yaşım 6-7. Tam zamanı ya, tam zamanı. Oradaki koç dedi ki 2 günün ardından bu çocuğun bilekleri çok ince, kemikleri çok ince. Bu çocuğun kemikleri kırılır. Alın götürün, büyüyünce getirin. Ve ben futbola küstüm. Belki de ince bileklerimin <laughs> ne kadar marifetli olduğunu o gün fark edebilselerdi şu an bambaşka şeyler konuşuyor olabilirdik.
Bence filmi izleyince bunu fark edebilirler.
<laughs> İnşallah izler de nereden hatırlayacak.
Gerçekten iyiydi performansın.
<laughs>
Olsun, biz hatırlıyoruz.
Evet, böyle küçüklüğümde futbolla ilgili bir travmam var ama futbol sevgimi engellemedi.
Türk futbol tarihinin en önemli figürlerinden birini canlandırdın, Lefter Küçükandonyadis. Bu senin için büyük bir gurur olmalı diye tahmin ediyorum. Bu filme çalışırken, bu rol için seçildiğinde en çok nelere çalıştın, ekstra nelere önem verdin?
Bu role seçildiğimde aslında yani normal her rolle buluştuğumda yaptığım gibi o insanın dünyasını anlamaya çalışarak başladım. Şanslıydım ki Lefter'i tanıyan bir sürü insanla karşılaşabildim. Onlarla konuşabildim, vakit geçirebildim. Ailesiyle, adına kitap yazmış olan Haluk Ergün'le, Haluk abiyle, daha niceleriyle vakit geçirme ve onlara Lefter'i sorma fırsatım oldu. Kendisinin bir futbolcu olduğunu bildiğim için bir futbolcunun nereden yaşadığını bulmam gerekti. Futbolcular bacaklarından yaşıyorlar. Tahmin etmek zor değil. Ve benim de orayı bulup böyle aylarca oradan yaşama gibi bir çabam oldu. Aylarca futbol çalıştım. Bulgar Mehmet'le beraber, Mehmet abiyle beraber. Kendisine buradan selam. <laughs> Canımı dişime taktım diyebilirim yani oynamak için.
Lefter Küçükandonyadis ile aranda bir benzerlik görüyor musun? Kendisine en çok benzettiğin yönün hangisi?
Benzetmişler ki filme <laughs> koymuşlar.
Bir tahmin etmezdim ama tipimiz bence bir hafiften andırıyor gerçekten, birbirimizi andırmıyor değiliz.
Karakter olarak da olabilir bu tabii ki. Andırıyor, katılıyorum.
Onun dışında kendisinin sahiplenici bir yanı var bence. Bulunduğu çevreyi, yeri, dünyasını. Ben de öyle bir insanımdır. Yani kabilemi sahiplenirim ve onlar için elimden geleni yaparım. Ben ve onlardır. Benden sonra onlar değildir yani. Ben ve sevdiklerimdir. Ve kendim için olduğu kadar onlar için de uğraşırım. Ve Lefter de böyle bir adam. Bu yanımızı benzetiyorum. Lefter'i anlıyorum. Lefter'in spoiler olmasın diye söyleyemeyeceğim içine düştüğü buhranları anlayabiliyorum. Yani çok empati kurabildiğim biri. Duyguları çok dışarıda bir insan. Benim de duygularım dışarıdadır. Oradan da benzetiyorum. Hissettiğim bir anda belirir yani. Ortamın enerjisini sarar hissim benim.
Peki Lefter'de olup keşke bu özellik bende de olsaydı dediğin bir özellik var mı?
Keşke öncelikle onun kadar iyi futbol <laughs> oynayabilmiş olsam. Çok isterdim. Onun özellikleri onda güzel ya. Yani imrendiğim çok yanı var. Çok babacan bir insan olması, herkesi yine demin dediğim gibi sahipleniyor olması. Onun izinde gitmeye yani hayatta izinde gittiğim insanlardan biri Lefter. O yüzden öyle bir fark falan söyleyemem. Çünkü yaptıklarından öykünerek yaşamaya çalıştığım insanlardan biri Lefter.
O özellikler onda güzel. Buna saygı duyarak kendine de.
Evet, yakında ulaşabilirim yani sahip olmadıklarıma da çalışa çalışa.
Ve Lefter hayatta olsaydı bu filmi oynarken ona ne sormak isterdin? Onunla alakalı, onu daha çok anlamak için, onunla daha çok empati kurmak için.
Nasıl bütün bunlara rağmen, nasıl her şeye rağmen yine de bu kadar sevgi dolu olmayı başarıyorsun? Nasıl bu sevgi, yani bunu elimden geldiğince filmde canlandırmaya çalıştım. Kendimce bulduğum yerler de var ama bunu ondan dinlemek isterdim. Çünkü her şeye rağmen sevdiklerinden hiç vazgeçmemiş, yaşadığı bütün zorluklara rağmen.
Evet, gerçekten doğru.
İçindeki sevgiyi öldürmemiş, içindeki iyiliği öldürmemiş. Yani zor hayatlar genelde insanların içindeki iyiliğe zarar verebiliyor. Ama Lefter hiç vicdanını kaybetmemiş. Bunu sormak isterdim, nasıl yaptın diye.
Biraz da Lefter'le eğlenceli kısma geçelim.
Tabii.
Ve seninle de ilgili felsefe okudun, filozof olmayı hayal ediyordun.
Hemen. Evet.
O zaman şöyle bir soru yöneltmek istiyoruz sana. Bir filozof 11'i yapacak olsaydın, kadron nasıl olurdu? Teknik direktör Erdem Kaynarca.
Harika bir soru. <laughs> Bu arada Monty Python'ın bir antik Yunan filozofları ve aydınlanmacı dönem filozofları 11'leri yapıp buna maç yaptırdığı bir skeçleri var. İzlemeyenlere şiddetle tavsiye ederim. Çok komik. Benim 11'imse böyle rastgele yerleştireceğim aklıma geldikçe. Forvet'e Nietzsche'yi koyarım. Bu takımın 9 numarası Nietzsche. Aykırı çocuğu.
Arada bir kırmızı kart görüp çıkar oyundan muhtemelen. Defansa Kant'ı koyarım. Güvenilir bir adam. Her gün aynı saatte aynı adımlarla aynı yolu yürüyen bir adam. Ona güvenirim ben. Defansı tutar. Onun yanına Byung-Chul Han koyarım. Günümüzün filozoflarından. Çünkü o da günümüze karşı defansif bir adam. Haklı bir yerden. O yüzden onu aldım, defansa koydum. Sol bek Hegel yapar. Çok da iyi yapar. Anlaşılmaz da bir adam zaten. O anlaşılmaz oyunuyla topu ileri taşır o adam. Ben güveniyorum. 6-8'e geçersek 6-8'de ne yaparım? Schopenhauer'i sol kanada koyarım. O da ne yapacağı belli olmayacak bir arkadaş. Çalım falan bekliyorum ondan, böyle maçı kıracak anlar. Sağ kanada kimi koyarım? Sokrates. Sağ kanadımız Sokrates olur. O da deli fişek. Hiç ne yapacağı belli olmaz. Sağ beke Platon güveniriz. O da defansif bir arkadaşımız. Karşı çıkar. Yani hatta sağ bekten onu arada bir içeri de kat ettiririm ben. Altı görevi görür. Altı ileri <laughs> giderken. Ne kaldı? 6-8 kaldı galiba bir tek.
6-8 kaldı, kale kaldı.
Kale kaldı. Kaleye
Ve 10 numaramız kaldı bir de.
Kierkegaard. Kaleye Kierkegaard'ı koyarım. Olur olur. Onun o tutucu yapısı, o tutuculuğun içindeki bir Courtois performansı çıkabilir <laughs> ondan diye düşünüyorum. 6-8. 6-8'e de 8'e Wittgenstein. Wittgenstein olur. Onun o dil felsefesi falan. Rakibi de tahrik eder o oradan. Bir de onun da yanına son bir isim koyacak olursak.
Galiba 10 numaramız da kaldı.
10 numara da mı kaldı?
Evet, 8 ve 10.
Tamam. 10 numara. 10 numaraya da
Takımımızın beyni.
evet, takımımızın beyni. Oraya kim? Çok zormuş. 10 numara kimse, yani Nietzsche de olabilirdi.
10 numaraya kendini koy istersen.
<laughs> Ben yedekte oturayım. Ben yedekte oturmaya okeyim. Kim olsun? Kant olmaz. O Spinoza. 10 numara Spinoza. Kaleye koymayı düşünüyordum Spinoza'yı ama 10 numaraya koyuyorum. Olur. Herkesi bağlar o. Pası dağıtır falan. Herkesle arasını da iyi tutar. Takımın kaptanı da Spinoza.
<laughs> 2.
Aynen. Spinoza yaptım takımın kaptanını.
Bir de 8'imiz kaldı.
1-8'imiz kaldı. Oraya yine Zidane Midan koyabiliyor muyuz?
<laughs>
<laughs> O da filozof kafalı bir adam neticede.
Doğru, koyabiliriz.
Evet. Şenol Güneş de olur oraya.
<laughs>
<laughs> O da bir filozof bence çünkü.
Kesinlikle katılıyorum.
<laughs> Evet değil mi?
Olabilir bu arada.
Şenol Güneş diyorum ben.
Onu kaleye alıp kaledekini 8 alalım ya da.
Olur tamam.
<laughs> Bence de güzel oldu.
<laughs> Anlaştık. Kierkegaard 8'e koyduk. Şenol Güneş'i de kaleye koyduk.
Harika bir 11 oldu.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bir Türk futbol efsanelerinden sana kör sıralama yaptırmak istiyoruz.
Tamamdır.
Heyecanlı mısın?
Heyecanlandım. Bu daha gerici.
Başlıyorum. Can Bartu.
Can Bartu. Yadsınamaz müthiş bir yetenek. Hem basketbolda hem futbolda yani üstüne konuşamayız bile ama basket yönü de olduğu için yani onu böyle çift yönlü olduğundan 4.
Hami Mandıralı.
Hami Mandıralı. Müthiş sert şutlarıyla, frikik golleriyle ve bence bütün o başarılarına rağmen de çok mütevazi bir insan olduğunu düşünüyorum. Yani tanımam ama yani böyle o dönemine baktığımda öyle geliyor. Garanti altına almak için 5'e koyuyorum.
Metin Oktay.
İşte bu yüzden biliyorum ben başıma geleceği. Metin Oktay. Ne desem bilmiyorum ki şimdi. Metin Oktay yani yeteneği Türkiye'de tartışılmaz. Real Madrid'e koysan Real Madrid'de de oynayacak olan bir adam bu adam. 2.
Hakkı Yeten.
Baba Hakkı.
Baba Hakkı namı diğer.
Yani adaletin sembolü. Hakem gelip ne yapalım diye Baba Hakkı'ya sorarmış. Ne diyorsun bu pozisyon <laughs> hakkında? O da gerektiğinde kendi adamına kırmızı ver dedirtirmiş yani. Kendi adamın oyununa. Bir maçında şöyle bir şey olmuş. Beşiktaş Fenerbahçe olabilir. Yanılıyor da olabilirim. İlk yarı Fenerbahçe o kadar iyi bir performans sergilemiyor. Yarı sonunda topluyor Fenerleri. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz diyor. Bak bu kadar taraftar var burada. Adam gibi oynayın diyor. İlk yarı sonucu 2-0 Beşiktaş önde galiba. Kendinize gelin düzgün oynayın diyor. Maç sonucu 3-2 Fenerbahçe kazanıyor. <laughs> Yeter ki iyi bir futbol olsun.
Yeter ki.
3.
3. O zaman son ismi bence tahmin ediyorsun.
3. Lefter Küçükandonyadis'i de bir numaraya ister istemez koyuyoruz.
Birinci sıramıza koyuyoruz. Evet, onu anlıyorsun ve hissediyorsun. Bir numarada olması bence çok mantıklı oldu.
Evet. Bu üçü de ama bir numara zaten.
Bence de katılıyorum. Sadece bu oyunda.
Evet.
O zaman bir oyunumuz daha var. Bu daha kolay olacak bence.
Gönder gelsin.
Bu sefer de yine efsanevi futbolculardan yapıyoruz. Güncel de var, futbolu bırakmış da var. Neymar.
Neymar gitsin counter oyna. Bence dünya, hani Ronaldinho'nun tahtına oturacak bir adamdı. Belki daha da ileri götürebilirdi de. Gitsin o counter oynasın 5.
Iniesta.
Iniesta. Sonrakini bilmediğim için çok şey diyemiyorum. Yani yaşayan efsane. 4.
Luka Modric.
Bak bilsem 3-4 değişirdi. Değişirdi. Yani Modric'i 4'e koyardım. 3. O yüzden Modric.
Cristiano Ronaldo.
Hep de hayatımın farklı dönemlerinde bu sorunun cevabı değişiyor. Cristiano Ronaldo'nun 1 mi 2 mi olduğu. Bu hırsla 1000 golü de atacak zaten. 2.
Lionel Messi.
Messi 1 çünkü daha çabasız. Daha çabasız bir şekilde Ronaldo'nun bütün çabasıyla yaptığını yapabiliyor bu adam. O yüzden Messi.
Yetenek belki de bunda da.
Evet. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz. Harika bir röportaj oldu.
Ben çok teşekkür ediyorum. Benim için de çok keyifliydi.
Lefter Bir Ordinaryüs Hikayesi 14 Kasım'da Netflix'te yayında.
Evet. İzleyin, izlettirin. Tekrar tekrar izleyin inşallah. Umarım çok seversiniz.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.